soroz küçük içinden gelen orada alacağız Evet, evet, merhabalar diyelim. Harika bir kıyafet, kesinizde de buradasınız <gülüyor> diyelim. Gençliğimi <laughs> sığdırdım. Ya, şey gerçekten... Bu gençlik neler sığmış? İlk o zaman hemen... E, Heyecanlarım, umutlarım. <laughs> Hepsi kariyer planlamalarım. Hepsi aslında küçük konuda bakmıyor. Gerçekten iltifat etmeni çok iyi biliyorsun. Çok hoşuma gidiyor. Bir ihtiyacımız var. Ama güzel olursanız yani çok ben de size her <laughs> zaman her dakika hep böyle iltifat edeceğim <gülüyor> zaten. <gülüyor> her şey yolunda. Çok teşekkürler. Tabii yoğun temponun içindeyim ama yine de tabii ki böyle özel önemli gecelerde Dikkat etmeye çok gayret ediyorum. Şahsiyetin ikinci sezonu da evet. başlıyor. Evet. Beş yıllık aradan evet. sonra neler evet. söyleyeceksiniz? Oyuncu kadrosunu da değerlendirdiniz. Harika bir kadro da var orada. Yani değerlendirmek gerçekten <laughs> bana düşmez. Ancak duygularımı ifade edebilirim. <laughs> Müthiş bir, bir kadro. Zaten e, uygun olursa aynen yönetmenliğine de oyunculuğuna da hayranım. Bilgiler zaten bunu söylemiyorum. Bizi dünya çapında çok çok iyi ee, gerçekten tanıtan da e, çok çok bilgili, çok yetenekli ve bence her oyuncunun onunla oynamak gibi bir hayali de var eminim. Birazdan dansa başlıyoruz. <laughs> ee, müthiş bir kadro. Tek tek saymayacağım ama ilk sezonu müthişti zaten. E, ee, i̇kinci sezonda bence e, benim aldığım duyumlar da doğru. doğru orantılı çok çok Teşekkür güzel geçecektir. İzleyicisi seveni bol olsun. Sonic bilgilerle oynamak her oyuncunun hayali dediğim zaman Angela Jolie bu hayale kavuştu. Ben Angela seni kıskanıyorum. Ama e, bana daha yakın birazdan. Şahsiyeti izleyeceğiz. İkna ederim diye düşünüyorum. İnşallah. Tabii ki tek hayalim bu olmuş. Çok güzel. Hemen sormak istiyorum. Demek ki artık kulüpçü oluyor derdi. Olabilir mi öyle bir şey? yani öyle bir şey olmuyor şöyle bir şey, hani sizi de ben bu konuda yalancı çıkarmak istemem. Hani hiç az daha böyle bir şey yok da demek istemem. Çünkü çok yakın bir arkadaşım açıyor. Sadece ona ben e, manevi olarak tanıdıklarım bizde bazı destek olmak amaçlı yapıyorum. Yani bir asla sözleşmesel bir ortaklık olmadığı için bunu kabul ediyorum. Yoksa zaten bütün arkadaşlarım, yani işletmeci olan arkadaşlarıma her zaman destek veriyorum. Aslında yeni açılacak bir yer olduğu için böyle bir haber çıktı. Yüksek ihtimalle. Çıkışa gelirsiniz. <laughs> <laughs> Ticari bir bağlantım yok, yok diyorsunuz. Ama her zaman e, elimden geldiğince destek olup orada olmaya da gayret ediyorum. Bir marka yüzü gibi bir şeysiniz herhalde. Destek amaçlısınız. amaçlı Arkasında destek olmak Ben genelde bu şey böyle şeyler para aldı diyeceğim. <laughs> <laughs> e, bunu bedava yapıyorum. E, severek, arkadaşlarımın e, yerlerini severek gidiyorum. Eğleniyorum ve güvende hissettiğim için de tabii ki ilk tercihlerim arasında oluyor. Son olarak bir ilişkide soralım ama hayatınızda bizim bildiğimiz kadarıyla kimse yok ama haberler tam. Süper ya Tam tersini de söylüyor ayrıldınız Niye diyor. Yok, hiç kimseye inanmıyor. Kime inanacağız biz? Bana Size inanacaksınız tabii <laughs> <laughs> ben. Yaşayalım benim. Hayatımda hiç kimse yok. Ee, zaten seninle geçen konuşmuştum. Evet. Ee, hala o sosyal çevrem devam ediyor. Hiç, hiç kimseyle bir problemim de yok. Ee, şu anda çok yoğun bir tempodayım. Ee, ve daha da gerçekleştirmek istediğim çok çok büyük, çok güzel hayallerim var. Ee, böyle bir şey gelirse de ne gerçekten söylüyorum saklamam. Herkes söyler. Yok. ama benim böyle bir şey ihtiyacım yok, yok. yok. eminim eminim güvenleyebilirim ilişki diyebileceğim bir şey olduğunu sizinle yok, gerçekten paylaştım zaten bence yok. bana kalmaz, kalmasın son sorum o zaman ee, şunu sormak istiyorum çok güzel hayallerin var dediniz bir hayaliniz için söyler misiniz gerçekleşirmesini ee, dileğiyle bir, bir tane çok e, sizin hikayesini çok sevdiğim bir iş var ne zaman olur belki bir yıl sonra belki iki yıl sonra Türk yapımı mı bu? Keseden, evet, iş evet. Sinema Sinema keseden iş şıklı. evet. çıktı bizim. Sinema mı dizi Hayal olarak keseden ilk çıktı. Evet evet. evet. <çok> Sinema mı dizi mi? Sizin için önemli kılan kadronun zenginliği mi yoksa projenin e, senaryonun ben derinliği şey mi şey acaba? Neydi? Sadece karakterin güzelliği. Anladım. Senaryo. Böyle de, güzel. Size... De, <laughs> <laughs> çok teşekkür ediyorum. Başlamış için Peki. çok sağ olun. Teşekkürler. Çok, sağ olun. Çok, çok çok sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. <laughs>